Salim abi, şimdi biliyorsun son birkaç haftadır işte bu Mehmet Akif'le başlayan uyuşturucu vesaire vesaire skandallar, her gün birileri alınıyor. Adlarını bile bilmediğim internet fenomenleri, milyon dolarlarla yaşayan lüks içine boğulmuş tipler, uyuşturucu davaları falan. Ya onun içinden bile Ekrem İmamoğlu çıkıyor. Ondan bile Ekrem İmamoğlu, delireceğim yani.
Ya işte trajikomik. Yani şimdi öyle bir dertleri, öyle bir çabaları var ki bütün bunlara rağmen. Bakın yani şunu bir peşin peşin ortaya koyalım. Konumuz Ekrem İmamoğlu'nun kendisi değil.
Değil tabii canım.
Yani biz Ekrem İmamoğlu'nun efendim şahsını destekliyor, şahsının arkasında siyasi olarak onu zinhar böyle bir şey yok.
Hiç. Ne münasebet, hiç.
Zinhar böyle bir şey yok.
Başkası olsa yine aynı şeyi konuşurduk.
Evet, aynen. Ortada büyük bir hukuksuzluk, büyük bir haksızlık, bu ülkenin hukuk düzenine bir saldırı ve o ortadan kaldırılarak keyfi, tek adam anlayışının hepimize dikte etmeye çalıştığı kendinden menkul bir hukuk sisteminin bize dayatılarak onun üzerinden bir siyasi yeni bir plan, proje ortaya konması. Derdimiz bu ve buna karşı çıkıyoruz. Ya siyaseten çözülmesi gereken şeyler hukuken yargı eli ile çözülmeye çalışılıyor.
Güya hukuken.
Ya bir insanın siyaset yapma hakkı, yani aday olma, siyasete girme, siyasette yükselme, sizi siyaseten eleştirme hakları kriminalize edilerek suçmuş gibi gösteriliyor. Ve bütün bunlar yetmiyor Burçin.
Evet.
Yetmedi. Yani işte dedi ki İBB iddianamesi yayınlanacak 4000 sayfa. O çıktığında bak hiç kimsenin yüzüne bakamayacak hale gelecekler.
Hani?
Utanacaklar, sokağa çıkamayacaklar. Kaldı ki biz sokak sokak gezip AKP olarak halkımıza anlatacağız o iddianameyi vesaire.
İnsan içine çıkamıyor.
Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Ortaya koyamadınız hiçbir şey. Ve Ekrem İmamoğlu üzerinden bütün oradaki sanıkları, Zeydan Karalarını, efendim Murat Çalıkları, şu anda aklıma gelen Rıza Akpolatları, Ahmet Özerler, bütün belediye başkanlarını o söylediğiniz halkın yüzüne bakamayacak hale getirme argümanlarını koyamadınız.
Tabii.
Dimdik duruyorlar.
Tabii.
Halktaki destekleri de azalmadı. Şimdi siz bir panik halindesiniz.
Artıyor hatta.
Panik halindesiniz. Yani bu itibar nasıl zayıflatılır? Biz nasıl itibarsızlaştırırız? Bu imajı, bozamadığımız imajı nasıl bozarız? Ya akıllara zarar ya. Akıllara zarar. Efendim olmayan bir jet,
Ha evet, o jet konusu evet.
yani bir jet Hep jet jet dedikleri için.
Adamın kel alaka, hiçbir ilgisi yok.
Yani kiralanmış. Evet, Ekrem İmamoğlu zaman zaman bir uçak kiralayıp bununla tabii bununla bir takım faaliyetlere gitmiş.
O değil ama abi.
Herkes gibi. Yani mesela nasıl ülkenin Cumhurbaşkanı 13 tane uçağı varsa efendim bir belediye başkanının da bir başka devlet büyüğünün de ihtiyaç halinde bir uçak kiralaması, bir jet kiralaması yani son derece normal, sıradan vakalar.
İhtiyaç halinde.
Şimdi bir de bir başka bir jet, efendim işte birilerinin yine bir iş adamının kiraladığı, onun içerisinde bir takım işte kişilerin doluştuğu, orada işte uyuşturucu kullanıldığı, ne bileyim eskortların ziyarete geldiği, iddiaya göre işte bir takım ilişkilerin, cinsel ilişkilerin yaşandığı, havada alemlerin yapıldığı bir jet diyelim.
Tabii. Havada alem.
Ya bunu bir şekilde oradaki ifadelerle, bakın ifadelerle oradaki Rabia Karaca'dı değil mi?
Hı.
Adlı bir kişinin, bir televizyon sunucusu muydu o da?
Ne sunucusu, ben tanımıyorum Rabia Mabia.
Sanıyorum, neyse. Onun ifadeleri ile olayı boyutundan çıkartıp yandaş medyanın da böyle dedikodu kazanına iyice kaynatarak Ekrem İmamoğlu'na doğru bağlama çabaları.
Tabii. İnanılmaz bir şey.
Ya bakın, Ekrem İmamoğlu'nun o jet ile hiçbir ilgisi yok. Ne binmiş, ne kiralamış. Kendi kiraladığı jet başka bir uçak. Onunla bu aynıymış gibi vaveyla ile bir algı operasyonu yürüterek bir kişinin, yani Ekrem İmamoğlu'nun kamuoyundaki imajı, saygınlığı, onuru, gururu, ya ailesi olan kişiler bunlar ya. O onunla da etmiyor. Bunlar aşağılanmaya çalışıldığı gibi onunla da yetinmiyorlar. Efendim işte milli voleybolcu o Derya'nın sanki şeyle ilişkisi varmış.
Derya Çayırgan.
Daha önce
Öyle güzel anlatmış ki ama kızcağız yani. Yolda gördüm Taksim'de, milli voleybolcuyum dedim.
utanmazlar bunlar ya.
Bir sene sonra bir randevu aldım, gittim, görüştüm vesaire. Yani hakikaten utanmazlar.
Bunlar utanmazlar. Bunlar utanmazlar. Biliyorsunuz şeyle de Şehzadeler de Manisa vefat eden o rahmetli belediye başkanımız,
Belediye, ay evet, Allah rahmet eylesin tabii. O kadın var ya, o dertle vefat etti ya.
onun hakkında da efendim böyle iftiralarda bulunmuşlardı.
Evet, maalesef, maalesef.
Yani bunlar hani diyordu ya işte Özgür Özel'le.
O Özgür Özel'le ilingiliydi, evet.
Yo yo yaparlar, onu söylüyorum. Yani bunlar bu iftiradan, ona buna çamur atmaktan ama işte dindar.
Yaparlar tabii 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 tabii. Ama dindarız. Ama dindarız.
Sonra da oturup diyorlar ki ya bu toplumdaki dindar insanlar iyidir imajı niye kayboldu kardeşim?
Tabii. Tabii. Tabii.
Onlardan değil.
Ahlaksız olan biziz, marjinal olan, dinsiz olan, vicdansız olan biziz.
Tabii onlardan değil. Onlardan değil.
Her türlü hakarete maruz kalıyoruz. İşte DM kutularımıza 1001 tane tehdit geliyor ama onlar son derece dindarlar.
Ya bakın biz bunların eli ile Bir taraftan böyle garip bir magazine bulaştırılmış vaziyetteyiz. Ünlüler üzerinden, efendim işte kamuoyuna maruf kişiler üzerinden, onların bir takım ilişkileri ortaya dökülerek, ya rızayen yaşadıkları, bakın rızayen yaşadıkları, ister sevgili olurlar, ister arkadaş olurlar, ister ne olurlarsa olurlar kardeşim, bizi kimseyi ilgilendirmeyen ilişkileri bile, bakın rızai ilişkileri bile fuhuş olarak gösteriliyor.
Bize ne ya? Aynen.
Fuhuş olarak gösteriliyor. Çünkü burada olaylar çarpıtılarak, ya bunlar zaten bak bu işte laikler, bunlar başı açıklar, bunlar şöyleler böyleler, bunlar zaten fuhuş içindeler, bunlar zaten ahlaki olarak yozlar, şudur budur gibi bir yafta topluma ve hepimize yapıştırılmaya çalışılıyor bir taraftan.
Lut kavmi.
Bir taraftan uyutuluyoruz. En büyük uyuşturucu operasyonu bu aslında. Ya bize ne milletin yatak odasından, bize ne milletin rızayen yaşadığı ilişkilerden. Bu ülkede uyuşturucu kullanmak başlı başına bir suç değil iken, bu insanların özel hayatları çarşaf çarşaf deşifre edilip, telefonlarındaki görüntüler bile servis edilirken, bunların ya gururları, onurları, kişilik hakları, lekelenmeme hakları her gün alaşağı edilip bunlar topluma jurnallenirken, ya neredesiniz kardeşim siz? Bu mudur yani bu ülkenin uyuşturucuyla mücadelesi? Bebek oteli bilmem neresinden mi geçiyor? Bize ne yani? Bize ne?
Bunlar her toplumda var.
Bizi ne ilgilendiriyor?
Marjinal insanlar, bilmediğimiz hayatlar her yerde var.
Bizi ne ilgilendiriyor? Bizi şu ilgilendiriyor.
Bana ne?
Bizi şu ilgilendiriyor. Yani uyuşturucu kullanan kişileri böyle toplayarak, deşifre ederek onlar üzerinden uyuşturucuyu mu ortadan kaldıracaksınız bu ülkede? Uyuşturucuyla böyle mi mücadele ediyorsunuz? Kim kardeşim bunların baronları? Kim? Bakın daha bir hafta evvel olmadı.
Onu bulsak.
İspanya 10 ton gemide, bir gemide 10 ton kokain yakaladı.
Ya.
O gemi Türkiye çıkışlıydı. Üzerinde 4 tane Türk mürettebat vardı. Onlar da tutuklandı. Bu gemi Türkiye'den çıkmış, daha sonra yakalandı, üzerinde 10 ton kokain bulundu. Daha bugün İçişleri Bakanı açıkladı. 298 kilogram Mersin limanında kokain ele geçirildi yine.
Hadi bulsun bakalım kaynağını.
Bir gemi. Kim kardeşim bunun sahibi kim? Yani uyuşturucu kullanan, sadece kullanan. Ya ne futbolcu bıraktınız. Bakın ne ya Fenerbahçe Kulübü Başkanı dahil.
Tabii.
Ne sanatçılar, değil mi? Ne efendim şunlar bunlar, kamuya mal olmuş kişiler, tanınan ünlüler vesaire kullandığı için deşifre etmekte, isimlerini açıklamakta, böyle sevk edilirken kamera görüntülerini yayınlamakta hiç sakınca görmediniz, görmüyorsunuz. 300 kilo kokain yakalanıyor, kim olduğunu bilmiyoruz bunun sahibinin.
Ne gerek var? Tabii.
Bakın Kolombiya Hatta bunu Peker bile açıkladı. Ya 4 ton, 4.8 hatta 4.8 ton kokain yüklü Türkiye'ye yola çıkacak. Türkiye'ye varış limanı İzmir olan bir gemiyi durdurdu. Kokaini buldu. Türkiye'ye bildirdi. Biz hala o malın konşimentosunda Türkiye'ye kime geldiği belli olmasına rağmen, sahibi aleni olarak biliniyor olmasına rağmen bu konuda soruşturma yürütülüp yürütülmediğini bile bilmiyoruz.
Çünkü yürütülmüyor. Sümen altı.
Yine belki hatırlarsınız, bir kozmetik firması görüntüsü altında Türkiye'nin hatırı sayılır bir şirketinin bu Levent'teki plazalardan birinde, değil mi?
Hı. Hı. Evet.
Ya kokain ya da uyuşturucu ticareti yaptığını Alman makamları, Alman uyuşturucuyla mücadele birimleri tespit etti.
Ya.
Onlar bir operasyon yürüttüler. Buraya gelip baskın yapıldı. Uyuşturucu ele geçirildi. Hiçbirimizin kamuoyu dahil haberimiz olmadı. O kişi tutuklanmış. İki sefer Aralık ayında. 5 ay sonra, bakın 5 ay sonra bu uyuşturucunun sahibi Baron 5 ay sonra tahliye edildiğinde adliye haberleriyle öğrenildi.
Haberimiz oldu.
Ve 5 ayda tahliye edildi. Yani eğer uyuşturucuyla mücadele konusunda ya siz bu kadar samimi, bu kadar içtenseniz, bütün bu ünlüler üzerinden yürüttüğünüz operasyonlar bir magazin, bir algı operasyonu, bizlerin gözünü bağlamak, bizleri uyuşturmak değil ise işte bunları yaparak bize göstereceksiniz kardeşim.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Uyuşturucuyla nasıl mücadele ettiğinizi böyle göreceğiz.
Vallahi halkın gündemi bu. Halk hakikaten bıktı ya. Şu Ferdi Çatalı.
Bıktı tabii ya.